Bu bölümde adamın yer altındaki evde nasıl hayatta kaldığına göz atıyoruz. Yer altındaki mekan oldukça dar, bu yüzden her şeyin yerinde olması şart. Adam, kullanılmayan eşyaları içeri almıyor. Her şey duvara sabitlenmiş ya da belirli köşelere yerleştirilmiş. Bu sayede alan daha ferah hissediliyor. Nem kontrolü büyük bir mesele. Toprak sürekli nem saldığı için içeride basit bir hava akışı sağlanıyor. Hava kanalları günün belirli saatlerinde açılıp kapanıyor. Böylece küf oluşumunun önüne geçiliyor. Uyku alanı, zemin seviyesinden biraz yukarıda inşa edilmiş. Bunun sebebi, soğuk ve nemli havanın zemin üzerinde birikmesini engellemek. Ahşap platform hem sıcaklığı koruyor hem de daha konforlu bir uyku sağlıyor. Yemek hazırlamak oldukça pratik. Kapalı alanlarda duman çıkarmayan sistemler kullanıldığı için ateş yakmak riskli. Çoğu yemek ya önceden hazırlanmış ya da hızlıca tüketilebilen gıdalardan oluşuyor. Adam, yer altındaki yaşamın psikolojik etkilerini de göz önünde bulunduruyor. Uzun süre karanlıkta kalmamak için gün içinde mutlaka dışarı çıkıyor. Bu, zihinsel dengeyi korumak ve fiziksel sağlığı sürdürmek için önemli. Güvenlik hala en önemli konu. Giriş bölgesi dışarıdan fark edilmiyor. İz bırakmamak için sürekli kontrol yapılıyor. Böylece hem hayvanlardan hem de insanlardan gizli kalıyor. Bu yaşam tarzı herkes için uygun değil. Ancak doğru planlama, sabır ve disiplinle yer altında uzun süre hayatta kalmak mümkün. Bu videoda gördüğünüz sistem, doğayla mücadele etmeden yaşamanın bir örneği.